Sevgili arkadaşlar, Nazım Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme konusunu anlatacağım. Son derece rahat bir konu. Her zaman için karşımıza çıkabilecek bir konu bu bölme konusu. Buradaki ABC pozitif tam sayı olmak şartıyla pozitif tam sayı A sayısına bölünen, B sayısına bölen, C sayısına bölüm, K sayısına da kalan diyoruz. Burada arkadaşlar iki tane ayrıntımız var. Buna dikkat etmemiz yeterli. A sayısı yani bölünen sayı B ile C'nin çarpımı artı K'dır. Yani bölünen sayı bölen ile bölümün çarpımına kalanın ilave edilmesiyle oluşur. Burada bölen sayı yani B sayısı her zaman için kalan sayıdan büyük olmak zorundadır. Kalan ise sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür. Yani kalan sayı sıfır olabilir ya da B'den küçük olması gerekir arkadaşlar. Kalanın eksi olması mümkün değil diyoruz. Kalanımız en küçük sıfır olur ama bölenden de küçük olmak zorundadır. Eğer kalan sıfır ise A sayısı B'ye ya da C'ye tam bölünür denir ve A eşittir B çarpı C şeklinde yazılır. Eğer arkadaşlar buradaki C sayısı K'dan büyük ise, yani bölüm sayısı kalandan büyük ise C ile B yer değiştirebilir. Bölüm ile bölen yer değiştirebilir ve sonuçta eşitlikte herhangi bir sıkıntı olmaz. A eşittir B çarpı C artı K. Burada da A eşittir B çarpı C artı K şekliyle ifade edilir. Evet. Genel anlamda en çok yanlış yapılan bir durumdur arkadaşlar bölme durumu. Burada AB0, AB1 sayısını AB sayısına böldüğümüzde bölüm x kalan y, x artı y toplamı kaçtır? Şimdi genel anlamda çok sık karşılaşmış olduğumuz burada hatalar var. Bakalım sizlerde de bu hatalar var mı? Burada bunu görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar AB'yi AB'ye bölüyorum. AB'nin içerisinde AB bir defa, bir kere AB, AB. AB'den AB'yi çıkardığım zaman kalan 0. Bundan sonra her rakamın alta inmesi tek tek arkadaşlar. Hurra, hepsini indirmiyorum. Tek tek alta indiriyorum. 0'ı alta indirdiğim zaman 0'ın içerisinde AB var mı diye bakıyorum. Yoksa 0 atıyorum. Aynı şekilde A'yı aşağı indiriyorum. Tek tek indiriyorum. Hepsini indirmek yok. A'nın içerisinde AB olmadığı için tekrar 0 ve B'yi indiriyorum sevgili arkadaşlar.
Şimdi bakıyorum AB'nin içerisinde AB kaç defa? Bir defa, bir kere AB, AB. Yani her bir rakamı tek tek indirdiğim zaman içerisinde var mı yok mu diye bakıyorum. AB'den AB çıktı 0. Şimdi arkadaşlar şu 1'in 6 inmesi gerekiyor. 1'in 6'a inmesi durumunda yine buraya bakıyorum ki olmadığı için 1'in içerisinde AB yok. Çünkü AB iki basamaklı bir sayıdır. 1 ise normal bir rakam olmak için 0 attım. Buradaki x dediğimiz 10.000 10'a karşılık geldi. Y'miz de 1'e karşılık geldi arkadaşlar. İkisinin toplamını ister. 10.000 11 olarak bulunur. Genel anlamda hata yapılan bir durumdur. 0 atmayı çoğu arkadaş burada unutuyor. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi AB sayısını 64 sayısına bölmüşüz. Bölüm x, kalan ise x kare olmuş. Yanındaki bölme işleminde bölüm en büyük tam sayı değerini aldığına göre, yani x'in en büyük olması durumunda ABC 3 basamaklı sayısı kaçtır şekliyle sorumuz var arkadaşlar. Burada şuradaki kalanı biliyoruz ki x kare 0 eşit ya da 0'dan büyük, 64'ten de küçük. Buradaki arkadaşlar bölümün en büyük olabilmesi için x'e bakıyorum. Karesi 64'ten küçük bir sayı olması gerekiyor. Şimdi x'imiz 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4, 5, 6, 7 olur. Şimdi x'in en büyük olması için x'e 7 değerini yazıyorum. Ve bunu tekrar bir düzenliyorum. ABC'yi 64'e böldüm. Burası 7. Dolayısıyla burası da 7'nin karesinden 49. Buradaki kalan bölenden küçük olma şartıyla. ABC'miz ise 64 çarpı 7 artı 49 şekliyle formülize edebiliriz. 64 ile 7'yi çarpalım arkadaşlar. 7 kere 4 28, elde var 2. 6 kere 7 42. 2 de elde 44, 49. Bunların toplamı arkadaşlar 448 ile 49'un toplamı da 497 olarak bulunuyor. Cevabımız D geldi. Evet. A sayısını B sayısına böldüğümüzde bölüm 4 kalan 3. B sayısını 4 sayısına böldüğümüzde bölüm 3 kalan 2. A'nın C türünden değeri, yani diyor ki B'yi gözüm görmesin diyor arkadaşlar. A'yı C'ye bağlı yazmam isteniyor. Hemen formülümüzü kullanıyoruz. A'mız eşittir 4 ile B'nin çarpımı artı 3 kalanını ilave ediyorum. Bölenle bölümü çarpıp kalan ilave ediyorum. Ve B'miz ise 4C artı 2. Soru ne diyor arkadaşlar? A'nın C türünden, yani beni B ile muhatap etme diyor. B ile muhatap olmak istemediğinden dolayı bu B'nin denk olan ifadesini yazıyorum A'da. A eşittir 4 parantezinde 4C artı 2 artı 3. Dolayısıyla A'mız 16C 8 artı 3'ten 16C artı 11 olarak bulundu. E cevabı doğru cevap oldu.
Evet, bir sonraki sorumuz A, B, C ve M pozitif tam sayı, birden başlayan sayılar. A'yı 40'a böldüğümüzde bölüm M artı 2 kalan M'nin küpü. B'yi M'nin karesine böldüğümüzde bölüm C kalan da 6 olmuş. A sayısı kaçtır şeklinde sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, ben biliyorum ki şuradaki M'nin küpü 40'tan küçük, 0 eşit ya da 0'dan da büyük olmak zorunda. İkincide ise 6 kalanı M'nin karesinden küçük olmak zorunda. İşte bu iki bilgiden M'yi çıkarıyorum. M'nin küpü 40'tan küçük olacak ve M'nin karesi de 6'dan büyük olacak. Sevgili arkadaşlar, bunu sağlayan M değeri 3'tür. Başka bir değer yoktur. Çünkü burada yerine yazdığım zaman 3, 6 küçüktür 9. Burada da yerine yazdığım zaman 27 küçüktür 40 oldu. Bunu sağlayan tek bir M değeri var ve M değeri de 3. Dolayısıyla yerine yazdığım zaman burası 5 oldu ve burası da 27 oldu. Hemen A'yı formülize ettiğim zaman 40 çarpı 5 artı 27'den 200 artı 27'den 227 cevabıyla karşılaşıyoruz burada da. Evet. Yukarıdaki bölme işleminde K ve A birer pozitif tam sayı ve kalan 4K olduğuna göre A en çok kaç olabilir demiş. A'nın en çok olmasını istiyor. Buradaki şu kalanın 4K'nın biz bölenden küçük olduğunu biliyoruz. 4K'yı bu tarafa atacak olursam K küçüktür 7 yaptı. K'nın 7'den küçük olmasını istiyor. Şimdi K'nın 7'den küçük olmasını istiyor. Lakin A'nın da en çok olmasını istiyor. K'nın 7'den küçük, A'nın en çok olması K'nın ancak 6 olmasıyla mümkündür. 6'ya göre düzenleyelim tekrar. 6 kere 3 18. 18 artı 7'den 25 oldu. 8 oldu. Ve 6 kere 4 de 24 oldu. Formülümüz 25 ile 8'in çarpımına 24'ün ilave edilmesiyle oluşur. 25 çarpı 8 200 yapar. 24 ile ilave ettiğim zaman 224 cevabıyla karşılaşmış oluruz bu soruda da. Evet, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. En çok karşımıza çıkan soru stillerinden birisi kesinlikle denemelerde karşımıza gelir. Daha önce sınavlarda çıkmış ama artık eski bir soru stili. ABC 7 sayısını 22'ye böldüğümüzde bölüm K, kalan ise XY olmuş. XY iki basamaklı bir sayı olmak üzere XY sayısı kaç farklı değer alır diye sormuş sevgili arkadaşlar. Burada formülü yine kullandığım zaman ABC 7 sayısı 22 çarpı K artı XY. XY kalanı da biliyorum ki XY kalanı 22'den küçük olur.
0 eşit ya da sıfırdan da büyük olması gerekiyordu. Lakin burada iki basamaklı sayı dediği için en küçük alabileceği değer 10'dur. Arkadaşlar buradaki ayrıntımız şu. A, B, C 7. 7 vermesinin özel bir sebebi var. 7 vermiş. Neden dolayı? Bu sayının karakterini tespit edebiliyorum. Yani burası tek bir sayı. Tek bir sayı. Sonu 7 ile bittiği için tek bir sayı. 22K'nın çift olduğunu biliyorum. 22K'nın çift olduğunu biliyorum. 22 içerisinde 2 varsa o sayı kesinlikle çifttir. X, Y'nin de tek olması gerekir ki çiftle tekin toplamı teki versin. Yani X, Y'miz 22'den küçük tek sayılarmış açıkçası. 22'den küçük tek sayılara bakacak olur isem iki basamak tek sayılar 21 olur, 19 olur, 17, 15, ne var? 13, 11 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane değer alabiliyor buradaki X, Y arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Oradaki sayının sonundaki rakam vermesinin sebebi yazacağımız şuradaki kalanın çift mi tek mi olduğunu tayin edebilmemiz amacıyla verilir. Evet. A, B, C 5 4 basamaklı, X, Y 2 basamaklı sayılar olarak vermiş. A, B, C 5'i 16'ya böldüğümüzde kalan X, Y. X, Y sayısını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Az önceki sorudan farkı var mı? Yok. Bana yok geldi. Size bilmiyorum ne geldi. Az önceki sorudan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yapılması gereken yöntem yine A, B, C 5. Şuradaki bölüme K dedim. 16K artı XY. Buradaki 5'i vermesinin sebebi buradaki sayının tek sayı olduğunu anlamam içindir. 16K çift bir sayıdır. Çiftle tekin toplamı ancak tek olur. Yani buradaki arkadaşlar XY sayımız 16'dan küçük tek sayılar olmak zorunda. Çünkü kalan her zaman için bölenden küçük olur. 16'dan küçük tek sayılar 15 olur, 13 olur, 11 olur. X, Y'miz iki basamaklı olduğu için 11'in altına düşmez ve bunların toplamı da 39 olarak bulunur.